Başlayabilirsin.
Merhaba arkadaşlar. Prenses Melisim kanalıma hoş geldiniz. Biz bugün Play-Doh oyun evine geldik.
Evet. Oyun hamurlarıyla mı oynuyorsun?
Evet.
Abla da varmış yanında. <laughs> Beyza ablamız da yanımızda.
Al
Beyza'cığım bir el sallar mısın? Ne oynuyorsun anneciğim? Neler yapıyorsun Play-Doh hamurlarla?
Öyle birleştirmiyor.
Neler yapıyorsun anneciğim?
Şimdi ee, ben bir şekil yapacağım. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Şekil yapacaksın. Tamam.
Baban işe gidiyor mu? Baban işteyken ne yaptın?
Bak şunlar, şunlar neymiş?
Mor istemiyorum.
Şekiller çıkartıyor değil mi?
İstemiyorum abi.
O iyi sıkılmadın o zaman.
Evet.
Nasıl buraya mı koyuyorsun?
Altına koyuyorsun.
Al mor.
Abla yardımcı olsun, göstersin sana.
Çalışmıyor.
Şu çalışıyor mu? Olsun, yine şöyle şekiller çıkartabilirsin anneciğim. Bak. Şuraya şunu koyarsak şöyle.
Bakın.
Çok yumuşak. Bak ne kadar değişik şekiller çıktı.
Şimdi başka bir şey.
Bence aynı
Bak orada abla ev yapıyor galiba. Bakalım.
Senin dükkanın bu. Senin? O senin mi? Ha? Çok güzel olmuş. Bize bir tane sarı kağıt getirir misin?
Ablası bize de verir misin o kağıtlardan?
Yeşil var mı?
Melis'ciğim buraya bir tane resim yap hadi.
Sende yeşil var mı abi?
Bu.
Gel gül yapalım mı?
Yapsın bakalım Melis de yap bakalım.
Beyazın.
Eve götürürsün anladın mı? Tamam.
Anneciğim ne yapıyorsun? Çok güzel oldu.
Ne yapalım?
Buraya yasak
Güzel oldu ben, ben de.
Buraya dolduralım, güzel bir dükkan olsun.
Yani de çiçek yapacağım.
Başka ne yapacaksın?
Çiçek.
Çiçek yapacaksın.
Buraya dökelim ve sedefin dükkanı yapalım.
Gül yapalım mı?
Anneciğim, Denizciğim, bittiyse çıkalım hadi. Onu abiye göster. Ablaya sor.
Ya
Bakayım ne yaptın?
Kelebek.
Küçük kelebek.
Buraya ben yapayım. Benim için doldu.
Anneciğim bir tane de fotoğraf çekinir misiniz ablanla birlikte? Yeleğini çıkart. Beyza'cığım. Geçin Melis'le birlikte fotoğraf çekelim.
Yaptım.
Hadi geç oraya. Melis'ciğim. Geçer misiniz oraya? Çekin çekin siz çekin. Ben yok çekmiyorum. Melis bir tane de tek çekilir misin? Bir tane tek. Bak çok güzel şeyler yapmışlar burada.
Gel. Onu ver onu onu. Ver onu. Burada oynasın. Sen buradan oyna tamam mı?
Tamam.
Gel sen buraya.
Sen ne sen oğlum? Ne yaptın?
Orta
He? Sümükü böcek.
Ee,
Olur ama oraya